Devre arası oldu. Trabzonspor 1-0 önde, Sivasspor 1-0 önde ve şu ana kadar her şey yolunda. Bir şey hariç Monaco'da Kızıl Yıldız karşısında 2-0 önde. Burak Kural'la başlamak istiyorum bu kez. Hem ilk yarıyı ve gidişatı nasıl buldun?
Tabii şimdi öncelikle Başakşehir'den başlayayım müsaadenle.
Hı hı.
Tebrik ediyoruz Başakşehir'i. Son 16'ya kalmak çok büyük başarı Konferans Ligi'nde. Başta Emre Hoca ve ekibi, Sayın Başkan, yönetim ve futbolcu arkadaşları tebrik ediyoruz. Fiorentina'nın olduğu bir grupta da böyle sükseli bir ne diyelim sonuç almak.
Tabii.
Herhalde bir Riga ile deplasmanda berabere kaldılar. Fiorentina'ya yenildiler, 4 maçı kazandılar.
Aynen.
Bu çok önemli bir nokta. 13 puanla tamamladılar grubu. Umarım ilk son 16'da da başarılı olur. En azından çeyrek final gösterirler bize. Uzun zamandır bunu bekliyoruz. Trabzonspor maçına gelince de istatistiklerle biraz yorumlamak istiyorum müsaadenizle. En son %74'e %26'da bırakmıştık. %71'e %29 toplu oynamayla ilk devre tamamlandı. 12 tane şutu var Trabzonspor'un. Rakibin bir şutu var. Rakip hemen hemen hani espri yaptık ya, Uğurcan hangi renk kazak? Ben hala bilmiyorum. Bilmiyorum <laughs> aklınızda var mı? Ben hala
Dikkat edeceğim. İkinci yarı başlayınca dikkat edeceğim ona.
ezberimde yok. 5 şut kaleyi tuttu. Bu da önemli bir rakam.
Tabii biz reklamdayken Trabzonspor yine net goller kaçırdı. Yusuf Yazıcı yine sol çaprazda iyi bir vuruş yaptı karşı karşıya.
Evet, tabii. Kesinlikle.
İkiyi de bulabilirdi Trabzonspor rahat bir şekilde.
Rakip ceza sahasında topla buluşmada Trabzonspor'un 13, rakibin sadece 1. 3 kornerimiz var. Rakibin yine yok. Toplam pasta da 414 isabetli pas yaptı Trabzonspor. Yalnız şunu söyleyeyim. Son dönemde gördüğüm en yüksek isabetli pas oranı bu.
Evet.
449 pasın 414'ü isabetli.
Tek devrede.
Tabii çok ciddi bir rakam. Sadece kaç oluyor? 25 pas hatası yapmış Trabzonspor.
%92.
İnanılmaz büyük bir rakam.
Müthiş.
Rakip ise sadece 149 isabetli pas yapmış. Kazanılan ikili mücadelelerde de normalde topun arkasına geçen takımların daha yüksektir biliyorsun Onur Yıldız.
Hı hı.
Yalnız burada Trabzonspor'un yüksek 17'ye 13. Başarılı top kapma yine bakın hem topla %71 oynuyorsunuz hem de başarılı top kapma rakipten fazla. Bugün ciddi derecede rakibi sürklase ettiğini söylemeden geçemeyeceğiz Trabzonspor'un. Ve pas aralarında da 5'e 5'lik bir isabet var. Trabzonspor rakamlarla da aktardığımız üzere maçın hem toplu oyun tarafında hem topsuz oyun savunma tarafında oldukça etkili bir şekilde ilk devreyi bitirdi. Tabii ki bir şey eksikti bence. İkinci golü bulmak.
Hatta reklam arasında da konuştuk.
Değil mi? 1-0 hep böyle şey skordur.
Bravo. Bravo.
Sıkıntılı skordur yani.
Tabii şimdi çıkarken kaptırırsın, Allah göstermesin, ayağın kayar. Olur, bunlar futbolun içerisinde var. Duran toptan gelir, kuştaşa çarpar, gol olur. Dolayısıyla önemli olan ikinci golü bulmaktı. Umarım ikinci devre erken bir ikinci golü buluruz. Rahat bir şekilde maçımızı tamamlarız diye ümit ediyorum. Sivas tarafına da dilersen çok kısa yorum yapabilirim.
Tabii.
Sivasspor'da çok ciddi derecede katı bir savunma uyguladı. Ve ilk 45 dakikayı herhalde bir kere rakip kaleye gitti. Onda da penaltı ve golü de attı Sivasspor.
Gol oldu. <laughs> Penaltı oldu. İyi ki de oldu.
Ama bu rakibi şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Slavia Prag hocası eğer Sivasspor hakim oynasaydı maça 1-0 mağlup durumda soyunma odasına gitselerdi bundan daha az etkilenirdi, biliyor musun? Şu durumdan. Şu durum şu an hepsini bitirmiş durumdadır.
Aynen.
Hocayı da efendime söyleyeyim oyuncuları da bir kere geldiler, adamlar attılar. <laughs> Çok kötü psikoloji yiyen takım için.
Doğru. Bir elle oynama sonucu penaltı oldu. Çok itiraz oldu ama bariz bir el vardı hava topu mücadelesinde. Penaltıdan Gradel topu ağlara gönderdi. Bir kere daha hatırlatalım.
Devam edeyim. Buradaki istatistiklere de biraz bakalım. Burada da tam tersi %72, %28'lik Slavia Prag'ın toplu oynadığı bir nokta var. İşte nedir fark? Şimdi bakın iki maçı da kıyaslayayım müsaadenizle. Trabzonspor'un 5 tane isabetli şutu var. Rakibin hiç yok. Burada %72 ile oynadı ama Onur Yıldız.
Hı hı.
Bir tane isabetli şutu var Slavia Prag'ın. İşte Sivasspor'un savunmasının bu ne diyelim sıkı duruşu, bu ezberi olması çok değerli.
Evet.
Rakip istediğiniz kadar sabaha kadar oynasınlar. Yani sabaha kadar yani hiç giremiyorlar.
Evet. Bir ara öyleydi yani. Geliyorlar ama atamayacakları belli.
Pozisyon vermedik. Çok iyi bir savunma yapıyoruz. Ve aslında birbirinin tam böyle zıttı iki maç oynuyor temsilcilerimiz. Yalnız tabii şöyle bir şey. Az önce ne dedik? Topun arkasına geçen takım aslında daha fazla pas arası yapar. Daha fazla ikili mücadele kazanır. Burada tam tersi olmuştu Trabzonspor maçında. Trabzon 2 ekstrem bir case'di. Slavia Prag Sivasspor'da ise Sivas'ın 30'a 22 üstünlüğü var ikili mücadelede. Yani çok ciddi derecede ikili mücadele kazanan bir takım. Başarılı top kapmada da 7'ye 2 üstünlüğü var deyip ben tekrar pası size atayım.
Evet. Bir ilk yarı değerlendirmesi Hayri Beşer'den de almak isterim.
Ya öyle bir ilk yarı ki Trabzonspor Ferencvaros maçı rakamlarla da anlatılabilecek bir ilk yarı. Nihayetinde Burak Kural gayet güzel rakamların dilinde zannediyorum çok güzel bir simülasyon yaptı.
Hı hı. Aynen.
Karşılaşmayı izlemeyenler izlemiş gibi oldu. Görmeyenler görmüş gibi oldu.
Trabzonspor'u şu anlatıyla dahi ayağa kalkıp alkışlamışlardır diye düşünüyorum.
Evet. Bir de direkten dönen topumuz da var. Onu da hatırlatalım.
Direkten dönen topumuz var, atılamayan gollerimiz var.
Evet.
Aslında belki en fazla onun üzerinde durulması gerekiyor. Şimdi Trabzonspor'un oyunu kitabıydı, Trabzonspor'un oyunu tempoluydu, Trabzonspor'un oyunu kreatifti. Her şey vardı. Yani hücumla savunmanın bu denli harmanlandığı, efektif bir şekilde kullanıldığı çok az oyununu gördük biz Trabzonspor'un. Özellikle bu sezon. Bu açıdan anlamlı. Hani rakibin belki gücüne, odaklanışına da vurgu yapılabilir ama siz bu kadar iyi olmasanız elbette ki rakip oyunun içerisine daha fazla dahil olabilirdi. Burada kıymetli olan şey şu. Şimdi çekilen bir rakip var. Sizi kendi bölgesinde karşılamaya çalışıyor. Siz gidiyorsunuz. Bazen atak sonlandıramıyorsunuz ama tekrar o topa sahip oluyorsunuz ve ikinciyi deniyorsunuz. Bunları çok fazla yaptı Trabzonspor. Mesela Trabzonspor, ben bakmadım ortalara ama çok fazla ortaya sarılmadı bu karşılaşmada.
Kesinlikle.
Benim için en önemli referans noktalardan bir tanesidir. Bir takım ne kadar fazla orta yapmışsa o kadar az üretmiştir. O kadar az becerebilmiştir. O kadar az çözüm bulabilmiştir ki ona sarılırsınız. Yapacağınız hiçbir şey olmadığı zaman onu yaparsınız. Doldur boşaltın bir başka versiyonudur futbol.
Slavia Prag 17 tane yapmış. Yani sizi kuvvetlendirmek için bu dediğinizi.
Evet, 17 orta ama ortada bir şey yok. Şimdi Trabzonspor hiç orta yapmıyor ama pozisyona giriyor. Şimdi pozisyona girerken de merkezden giriyor. Yani bu şey değil, yani rakibin sadece zaafları üzerinden girilmiş pozisyonlar değil. Oyunu genişletiyorsunuz, çabuk oynuyorsunuz. O çabukluğunuza rakip cevap veremiyor. Ya da pas kalitenize cevap veremiyor. Yani arkaya sarkmanıza cevap veremiyor. Bütün bunları yaptı da Trabzonspor. Yani soyunma odasına niçin 1-0 gitti? İşte bu biraz bizi üzen bir durum aslında.
Evet. Yani ilk yarıda bitirebilirdi maçı yani Trabzonspor rahat bir şekilde.
Bitirmeli, bitirmeli. Yani her şeyi çok güzel çalışmış. Pası, pozisyona girmeyi ama golü galiba biraz eksik çalışmış Trabzonspor. O golü biraz daha fazla çalışması gerekiyor. Yani golü ben her zaman yani bir odaklanma meselesi olarak da görürüm. Ne kadar ona bir şeye odaklıysanız, ne kadar onu iç dünyanızda yaşıyorsanız, hayalinizde canlandırıyorsanız, resmediyorsanız ona o kadar çok yakın olursunuz, atarsınız. Mesela Abdülkadir Ömür'e hep bu mesajı vermeye çalışırım. Mesela bir şut problemi var. Yeterince şutu denememe problemi var. Yeterince golü düşlememe problemi var. Bütün bunları takımda deneyen düşleyen oyuncu sayısı ne kadar fazla olursa o kadar çok ulaşırsınız. Şu oyunun karşılığı bu olmamalıydı. Şimdi Burak Hocam da dikkat çekti. Rakip sizin kalenize çok az gelmiş. Ki belki 30'dan sonra onlar kısmen gelmeye çalıştılar. Trabzon'da biraz Çekildi. Tam tersi hani geçiş oyunlarını ön plana aldı. Bu biraz da aslında maç içerisinde bence tercih edilmiş stratejidir. Hep baskı yaparak, hep rakibi yaslayarak oynamayı düşünmezsiniz. Bazen bu şekilde soluklanmayı da denersiniz. Hatta rakibi üzerinize çağırmak suretiyle o genişlikleri yakalamaya çalışırsınız. Bu bence bir temel anlayıştı. Bunu burada da Trabzonspor pozisyon buldu. Mesela rakibin gelişlerinden sonra çok hızlı çıkışlar yaptı. Mesela o kenarlara sarkışları, orada zaman zaman Eren'i oraya gönderdi. Belki Trezeguet ile Eren arasındaki uyum hani bu karşılaşmada vurgu yapılacak bir uyum olarak değerlendirilebilir. Şimdi Eren yükselen bir değer. Övüyoruz. Fizik kalitesi iyi, oyun anlayışı iyi, sorumluluk bilinci iyi. Ama biraz daha şu beceri denilen şeyi takviye etmesi lazım özellikle. Yani beceri çok kıymetli bir şey futbolda.